Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Evet. Aulus çektik.
Hepsini ez ve geç.
Baktım Aulus hiç oynanmıyordu kanka.
Minyonlar doldu.
Dedim bir Aulus alayım. Karşımda da Sora var. Yani bir tarafta meta dışı, bir tarafta meta var. Sora banlanıyordu. Şimdi şu
Rakip turuncuyu alıyor.
okey. Bu da saldırı hızı veriyordu. Şimdi bunu 1 vs 1'de yeriz gibi. Ama Aulus'un gücü şeyde belli oluyor. Şöyle şöyle vuralım. Güzel. Tamam, şöyle bir tane daha vuralım. Aulus'un gücü kanka 12. seviyeye ulaştığında tam potansiyeline ulaşıyor.
Geri çekil.
O yüzden 12'ye ulaşmadan, yani 12.
Geri çekil.
seviyeye gelmeden güzel kaçtı. Şimdi bunu burada şu minyonu aldırtmayalım. Güzel. Şimdi şuraya doğru çekeyim ben bunu. Okey.
İlk kan.
Şimdi bozulma tırpanını da alalım. Buna bozulma tırpanı. Güzel.
Düşman katledildi.
Tamam, sıçrasını da kullandı. Şimdi buraya gelirler mi bilmiyorum ama buraya gelirlerse güzel.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Şöyle hemen hızlıca itelim. Kuleden minyon alamam. Minyonlar geldi çünkü. Kuleden minyon derken şey alamam. Ya
Geri çekil.
güzel vurduk.
Geri çekil.
Ölmeyelim ona.
Anlaşıldı. Düşman katledildi.
Orayı ben güzel oynadım ya. Şeyle de o son vuruşu vuramadık ya. Bir an kendimi ormancı sandım. Hani yakmaya ölür diye ama olmadı.
Saldır!
Sora yine öldü. Bak Soray'ı ezdik lane'de. Yani şunu da alabilseydim çok güzel olacak. Güzel, geldim oraya, geldim geldim geldim, saldır.
Geri çekil. Tamam. Düşman katledildi. Takım arkadaşını katletti. Bir düşmanı katlettin.
Şu seviyede şunu yapmak çok büyük bir başarı.
2'de 2.
Tamam, güzel.
Düşman katledildi. Saldır!
Şimdi şunu alabilirsek bayağı geri düşecek de ben bunu hazırlıyorum ya, boş ver. Hasarım yetmeyecek, o yüzden direkt çıktım. Şunu alalım. Hızlı bir şekilde yengeci. Tamam. Sorayı keseriz ya. Ben 5 oldum, sonra 4. Tamam, sıkıntı yok.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Ultisini kullandı o. Diğer ultisi duruyor. İki tane ultisi var onun. Sorayı da bir kere kullandım. Daha da kullanamadık. Şimdi Sora burada.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Bunu iyi dövüyoruz.
2'de 2.
Şöyle bir tane de son vuruş atalım.
Düşman 2'de 2 attı.
Buraya gelirse keserim onu.
Kule yıktı. Eline sağlık. Eline sağlık.
Çok iyi be. Dedim öldüm ama. Sorayı 1 vs 1'de şu seviyede kesmek harbi yetenek ister yani.
Buraya kadar.
2000 ama şurada ölmeseydik iyiydi. 600 gold öndeyiz de. Tamam. Ya aldık bu maçı ya. Gerçekten exp diff attık. Ama bayağı gerideyiz gold olarak. Ama level olarak 7 levelim. Saber 8 level olmuş.
Takım arkadaşın katledildi.
Geldim kanka oraya, bekle bekle. Saldır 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 saldır.
Düşman katledildi.
Çok iyi. Tamam. Bunu aldırırım ona da. Şimdi 8 level olduk. Bir tur büyüdük. Şimdi 12, şimdiki sıra 12 olmakta. 12 olursak daha da mesafemiz artacak.
Takım arkadaşın katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Güzel. Burayı aldım. Şimdi Haas'ın pençesinden önce şu kaotiği biz bir çıkalım.
Düşman 2'de 2 attı.
Tam burayı vermem ben ona. Şöyle bir başlayayım. Toplan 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 toplan. Toplan kanka. Tamam, güzel.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Şimdi mide mi nereye gideceğimi şaşırdım da kanka, oraya gideriz ya.
Neyse yetişemedik. Mia keser misin?
Düşman katledildi.
Adamsın. Şimdi Mia'ya çökerlerse.
Düşman seri katile bağladı. Düşman 2'de 2 attı.
Kanka ya Tigreal. Tigreal erken gelseydi oynardık da.
Kuleniz yıkıldı.
Ya Mia orada kill için gitti. Biz de Mia'yı destekleyelim diye gittik. Yani ikimiz de hata yaptık aslında.
Toplan.
Şunu da alabiliriz. Bunu aldıktan sonra mı alsak? Ama bu da saldırı hızı veriyor ya. Biz yine bunu bir çıkalım. Hem saldırı hızı hem şey veriyor. Sonrasında diğerine bakarız. Ya çok saçma bir şekilde ölüyoruz. 8 4000 gold da bana yetişmiş. Şurayı hemen hızlı bir şekilde alayım. Level olarak fark atalım. Cyclops. Şimdi şu ot da olabilir, o yüzden açılmayacağım.
Takımın bir kule yıktı.
Beni baitledi de. Yemez be kanka.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Sorayı görmem lazım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
He, Sora aşağıdaymış.
Düşman 2'de 2 attı.
Sora aşağıdaysa kanka sen neredesin? Oo yukarıda, güzel. Seni ben keserim o zaman. Güzel.
Lord'a saldır. Lord'da toplan.
Ben şurada bekliyor sandım Sora da orada beklemiyormuş. Şimdi şu çok güzel oldu bu itemi çıkmam. Şimdi bir sonraki item Midas çıkarsak güzel olur. Bunu da çıkarsak ölmeyiz ama benim aklımdaki item şu. Bu.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ama bu işimize yaramaz ya kanka. O işimize yaramaz.
Düşman katledildi.
Şimdi önerilenlerden biz şu bir Hasım pençesini çıkabiliriz.
2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Geliyorum kanka. Geldim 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 geldim.
Düşman 2'de 2 attı. Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Lord da alabilirim.
Lord'da toplan.
Tamam, Lord alabiliriz.
Kanka Lord'u alabiliriz de alamayız. Tamam, 12 olduk, 12 olduk. Şimdi aslında biz direkt bir Midas alalım ya. Biz bir Midas'la başlayalım. Şöyle şurayı da vuralım.
Saldır!
O kuleyi vermek istemiyorum da. Kule gitti galiba.
Lord'da toplan. Anlaşıldı. Kuleniz yıkıldı. Takımın lordu katletti.
Hasar almıyor ya. Ya kanka gerçekten ona mı fokus attın ya?
Düşman 2'de 2 attı.
Oğlum orada Cyclops var.
Geri çekil.
Gittin fokus attığın insana bak.
Kuleniz saldırı altında.
Saber çok kötü oynadı.
Tamam. Kuleniz yıkıldı. Lord'u takip et.
Yanlış oynadı kanka.
Kuleniz saldırı altında.
Şimdi durumlar kötü. Saber da kötü. Şuna biz bir çıkalım. Şimdi topla lan oraya.
Düşman katledildi.
Güzel kaçtılar.
Geri çekil.
Şimdi kanka gidiyorsun da yani bizi de çekiyorsun o tarafa. Ya bir ADC kadar uzaktan vurabiliyor şu an.
Takımın bir kule düşman katledildi.
Tamam. Ama bende kalsın ya. Hani o bende kalsın. Şimdi oynarız oraya. Saldır saldır.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi.
Güzel attım da geri dönmedi.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Atlama onu, atlama.
Takımın bir kule yıktı.
Çok güzel.
Katledildi. Bir düşmanı katletti.
Tamam. 3'te 3 mü var orada?
2'de 2, 3'te 3, bir kuleyi yıktın.
3'te 3 attım. Çok iyi be. Şimdi o beni kule altı tutarsa problem. Aynen öyle. Biliyorum ultisini atacağını. Aslında bunu da keseriz.
Düşman katledildi.
Tamam, bende kalmadı.
Rakip katledildi.
Saber'da kaldı.
Takım arkadaşı
Onda da kalması iyi oldu. Tamam.
bir kuleyi yıktın.
Şey tanklıyormuş oraya. Ben de minyon var diye rahat rahat vuruyordum. Tamam. Şurayı alalım.
Düşman katledildi. Kana susamış. 2'de 2.
Güzel. Tam sıçrasını attı. Lord'a dön abi. Lord, Lord, Lord.
Lord'a saldır.
Dön Lord'a.
Anlaşıldı.
Aulus'u da meta'ya sokacağız abi bu işte. Şimdi şunu alalım. Can yenilemelerini düşürürüz. Tamam. Şunu da alalım.
Takımın lordu katletti. Kuleniz saldırı altında.
Aşağıyı itelim hemen hızlı bir şekilde. Geliyorum kanka.
Kuleniz yıkıldı.
Oğlum Aulus mu oynasak, ne yapsak lan? Baya keyifli Aulus. Normalde buna misilleme giriyorlar ama bence İlham daha iyi ya. En azından girdiğin zaman kolay kolay ölmüyorsun İlham'ın verdiği canla.
Lord'u takip et.
Misilleme ya, İlham'la misilleme birebir hemen hemen aynı gibi.
Kana susamış. 2'de 2.
Güzel.
Bir kule yıktı.
Sur vermeleri gerekiyor şu anda, vermiyor.
Katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Maç bitti. Aulus. Bence çok güzel oynadık kanka. Yani hiç oynanmayan bir şampiyonla meta olan bir şampiyonun karşılaşması gibi. Tabi burada oyunculuk da devreye giriyor ama biz iyi başladık, iyi devam ettirdik. MVP olamadık. Baksana abi, full doldurmuşuz kutuyu. Kim almış? Nedim abi MVP olmuş. Şöyle bilgi diyelim. %28 hasar vurmuşum. Takımda en fazla hasarı ben vurmuşum. En fazla kuleye ben oynamışım. Takımda da tanktan sonra en fazla hasar alan benim. %51'de teamfight'lara katılmışız. Yani bence Aulus'u iliklerimize kadar hissettik ve oynadık yani. Daha ne diyelim kanka. Hani bir Aulus böyle oynanır. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoya beğeni atın, kanala abone olun. Bunları söyleyince bakalım bir etkisi oluyor mu? Dümenden deniyoruz. Keşfete çıkana kadar da böyle dümenden videolar açacağız. Dümenden de söyleyeceğiz. Bakalım faydası oluyor mu? Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.